Pıhtılaşma hücreleri olarak bilinen trombositler en küçük kan hücreleridir ve vücutta temel görevi vücutta meydana gelen yaralanmalarda pıhtılaşarak kanama bölgesinde kanamayı durdurmayı sağlamaktadır. Trombositler kemik iliğinde megakaryosit dediğimiz öncül hücrelerden üretilmektedir ve bir milimetre küp kanda trombosit sayısı yüz elli bin ile dört yüz elli bin arasındadır. Trombositlerin yaşam süresi yedi ile on gün arasındadır ve temel görevini bitiren trombositler vücutta dalak tarafından parçalanır. Trombositler, e, trombositoz nedir? Trombositoz dediğimiz kanda fazla trombosit sayısına trombositoz denilmektedir. E, kanda e, fazla trombosit sayısı fazla olduğunda e, onlar normal fonksiyon göstermeyebilir ve e, trombüs dediğimiz hastalığa sebep olabiliyor. Peki trombositoz e, nasıl ayırt edilir? Primer veya sekonder olarak iki grupa ayrılır. Primer, birincil veya esansiyel trombositoz e, kemik iliğinden fazla trombosit üretimine bağlı oluşmaktadır. Genelde nedeni bilinmemektedir e, ve tetkikler zamanı hastaların çoğunda e, genetik mutasyonların bu hastalığa sebep olduğu düşünülmektedir. Sekonder trombositoz altta yatan bir nedene bağlı olarak kanda trombosit fazlalığında görülmektedir. Bu nedenler nedir? Demir eksikliği anemisinde reaktif trombositoz görülmektedir. Enfeksiyon hastalıklarında veya de herhangi bir sebepten dolayı dalak ameliyatı geçiren kişilerde kanda trombosit fazlalığı görülmektedir. Hastalar polikliniğe hangi şikayetlerle başvurur? Genelde baş ağrısı, bazen vücutta güçsüzlük, güç kaybı, ayaklarda ıs, egzersizle veya sarkmayla oluşan ısı artışı, ağrı, güçsüzlük, bazen el ve ayaklarda aniden gelişen bir çap farkı, ısı artışı, bu sebepten bu hastalarda trombüs olduğu ihtimali vardır. Veya dalak büyüklüğüne bağlı olarak hastalarda sol tarafta bir şişkinlik hissi, doygunluk hissiyle başvurmaktadır. E, tanısı nasıl konulur? E, rutin kan tetkiklerine baktığımız hemogram tablosunda trombosit sayısının altı yüz binin üzerinde olması trombositoz olarak kabul edilir. E, primer veya sekonder ayırt etmek için gerekli tetkikler yapılır. E, rutin hemogram, e, periferik yayma, dalak büyüklüğünü tetkik etmek için batın ultrasonu, e, gerekli durumlarda zamanla yükseliş gösteren trombosit yüksekliği varsa bu kişilerde genetik mutasyon ve gerek olursa kemik iliği muayenesi yapılır. Primer trombositoz tanısı için e, konulduktan sonra veya konulması için hasta bir hematoloji uzmanına yönlendirilir. Primer e, trombositoz tanısı sonrasında hasta hematoloji uzmanı tarafından takip edilir ve spesifik tedavi verilir. Sekonder trombositozda ise Altta yatan nedenlere yönelik tedavi verilir.
Farabi Hastanesi ile kocaman gülümse hayata.